Ah. Selam, günaydın. Bakalım bugün günlerden ne? Planım neymiş? Ay ben bir de böyle yapmışım ya, neyse. <gasps> Bugün kankam bize geliyor. Selam veri. Dıt dıt. Ah. Telefon da burada unutmuştu. Neyse bakmayalım şimdi, özel mesajları vardır. O zaman hemen giyineyim ben. Çünkü neden olmasın? Ee, daha erken aslında ama erken gelecek. Yağmurlu hava da anca erken gelir zaten. Yağmurlu hava varsa neden böyle giyiniyorum ben de bilmiyorum. Ama şu an alaka sıfır. <laughs> Ne alaka seviyesi sıfır. Bunu giymesi geç yapıp duruyorum. Şunu giyeceğim ben. Çok gözüme çarptı şimdi böyle. Çok güzel olduk. Şimdi ne <laughs> yapacağımı bilemedim. Aşkım aç mısın? Mama vereyim. Bununla da oyna. Aferin. Öptüm. Kaç tane maması var da. Tamam. Şimdi ay bir arayayım diyeceğim, telefonu burada. Yedek telefonu vardı onun. Yoksa nasıl geçinsin zaten, daha erken gelirdi. Alo kanka, ne zaman geliyorsun? Alo kanka, aa, şey kanka ya biraz trafik var yağmurdan dolayı herhalde, bilmiyorum, yollarda ıslak bayağı. Yani en fazla bir yarım saat içinde oradayım. Tamamdır kanka, bye. Oh. Su içeyim ya. Hı. Aşkım ben e, mutfağa geçiyorum, tamam mı? Öyle sen. Mutfağa neden geçiyorsam artık. Ne yapacağım ki ben burada? Süt içeyim. Bardaktan. Neyse. Ya film izleyeyim. Yarım saat sonra. Kanka. <coughs> Ay sen nereden çıktın be? Kanka geldim. Hoş geldin, hoş geldin. Kankam. Özledim seni. Telefonumu ver. Al. Özel mesajlarıma da bakma. Çünkü bir sürü mesaj gelmiş ama. Hmm, tamam ben bunları sonra bakarım. Okey.
Kanka gel seni kedimle tanıştırayım. Bakayım, merhaba Minnoş. Adını nereden biliyorsun? Ama cidden saf, ay saf diyorum, salak gibi Minnoş mu koydun? Kızım salak kötü bir şey. Abla şaka yapıyor. Minnoş çok güzel bir isim ve Minnoş çok minnoşlar içindir. Evet doğru. <laughs> Çok doğru söylüyor. Ben kötü anlamda demedim onu, kötü anlamda kullanmadım. Umurunda değilmiş zaten. Hadi o zaman biz salona geçelim en iyisi. Kanka. Kanka bugün bizde yatıya kalsan nasıl olur? Bilmiyorum ki kanka yani. Olur mu ki şimdi? Ay bilemedim. Telefondan sesim bir garip geliyordu. E, evet benim telefon biraz bozuktu da yedek telefonum. O yüzden olabilir. Kankacığım em, dur. Bilmiyorum ki yani sizde mi kalsam? <laughs> Bilemiyorum. Kanka bence kal ya. Bir şey olmaz. E tamam. Bir anneme sorup geleyim hemen. Alo anne. Efendim kızım. Şey. E, ben bir şey soracaktım sana da. E, Melisa çok istiyor da. Bugün Melisa'larda kalabilir miyim? Pijama. E, kan, ay. E, Selena, Selena teyze ben ona pijama üst falan veririm. Yatak da var evde. Yani yatakta şey yaparız, hallederiz. E tamam bakalım ama sabah uyanır uyanmaz hiçbir şey yapmadan gelsin. Yani sana da söylesin tabii de hemen gelsin, tamam mı? Tamam mı? Ta ta tamam. Tamam mı? Tamam olur anneciğim, çok teşekkürler. Öptüm. Bye. Ay. Kızın yüz, kadının yüzüne kapatılır mı be? O zaman bizde kalıyorsun. Ama e, nerede yatacağım? Ben de bilmiyorum ki, ayarlarız dedim de. Aynı yatakta yatabiliyor muyuz? Yatamıyoruz. Çok sığmaz. Burada yatalım ikimiz de. Minnoş da bir yerlere yerleşir. Burada bizim yanımızda. Merak etme, ben tulum giymesem de olur. Tamam, teşekkürler anlayışın için. Şuraya koyayım anneciğim. O zaman sana pijama bulalım. Zaten akşam olmak üzere diyeceğim zaten. Ee, oldu. Bu gece yağmur yağacak yani. Hangisini istiyorsun? Hmm, bakayım. Ben şunu alayım. Seninkine uygun. Senin ne giydiğini biliyorum çünkü. Hayır.
Tamamdır o zaman. Ay, koyamadım. Hı. Minnoş, geliyor musun? Ben şunu da giyeyim. Şunu takmayacağım uyumarken. Ben de bunu alayım. Minnoş'un yatağını falan filan da şöyle götürelim. Evet Minnoş, sen burada kal. Biz de burada uyuyalım. İyi geceler aşkım. Uyurlar. Ay ne oluyor be? Aynı saate mi kurduk alarm cidden? <laughs> Biz böyleydik işte. İkiz kardeşler. İkiz kardeşler. Kardeş değil. İkiz de değiliz. Neyse kapat şunları. <gasps> Kanka kar yağıyor. Vay canına. Kar kar. <laughs> Vay canına, çok güzel yağıyor. Güneş de var. Kar topluyordur be kanka. Oha, daha iyi nereden seyredebiliriz? Her yere yağmış, her yere yağıyor. Çok güzel. Dur hemen annemi arayayım. Anne, hani kar yağıyor ve yollar kapalıdır ya. Ee, biraz daha yoğunlaşınca mı geleceksin kızım? Anne biraz daha kalayım lütfen. Öf ya, çaktık ya. Tamam kızım, hadi bay bay. Bye. <laughs> Yüzünü kapatmadım. Kapatsın sayılır. Evet, çok güzel ya. Ah. Pardon. Çok güzel ya. Değil mi, değil mi? Hı. Kanka ben artık giyeyim. Değil mi? Hı hı. Çok teşekkürler pijama için. Ödünçtü zaten, o yüzden bir şey demiyorum. Telefonum için de sağ ol. Aşkım sana hemen yemek verelim. Afiyet olsun. Ben de giyeyim. Seni yolcu edeceğim için. Ben de şunu giyeyim. Oha ne güzelmiş. Yeni. Bin, üç bin beş yüz liraydı kanka. Oha çüş. Zaten büyük gelmiş kanka. Biliyorum da boş ver ya. Çok güzel ya ya.
Kanka o zaman ben seni göndereyim mi? Göndereyim mi? Çok kaba oldu. Aşkım bye bye. Bye bye, teşekkürler. Baba. Kızım ben seni almaya geldim. Ay. Ay amına koy. Kızım ben seni almaya geldim. Teşekkürler. Ne, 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 ne demek amcacığım? Amca mı? Ayıp oluyor. Neyse <laughs> görüşürüz. Görüşürüz kanka. Yollar umarım açıktır. Daha kapanmadan gidelim. Bye bye. Ah, çok güzel bir gündü. Sadece uyuyamadım. Şimdi benim için tek çözüm film izlemek. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.